Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynayacağız. Yani Roblox'tan sağ katilden sağ kurtul oynayalım. Hemen girersin. Bu arada VPN'le giriyorum Roblox'a. Ya biraz kasabilir. O yüzden kusura bakmayın. Evet. Başladı. Birazcık yüklensin. <clears throat> Eğilme şeyi nerede? Yüklenmeye yavaş yavaş. Gel. Evet arkadaşlar. Şimdi hedefimiz şu kasayı açmak. Alacağız. 450 lira. 388 var bizde. O yüzden eğer o kasayı açınca video bitecek yani. 450 lira alınca, kasınca video bitecek. Hemen bakın arkadaşlar, bende bu kılıçlar var. Sizde neler var yorumlara yazın. Bir de bende bu var. Böyle şey de var. Ama bu pardon, çok sıkıcı. Seçsem mi? Evet. <coughs> Biraz boğazım şey oldu. Aha, ben de bunu seçtim işte, katil var. Bende de bu bıçak var. Hadi kaç kaç kaç. Kaçın çabuk. Hadi vallahi kaçıyorlar. Akıllı telefon var, alamam. Almıştım. Aha, onlar başlıyor. Bitti galiba. Evet. Şimdi biz de oynayacağız. O tur başlıyor. İnşallah katil oluruz. Çünkü katil olunca böyle kişiler öldürünce bayağı para veriyor. Hadi hadi hadi, sıradaki tur hemen gelsin. <coughs> Bunu alsam mı? Yok ya. Zaten kasa alacağız, oradan bıçak verecek. Burada daha çok iyi şeyler var. Bende bu var arkadaşlar. Bu yakalama. Neymiş? Aha. Ve ben Minas galiba mavi. Bende şu var arkadaşlar. Bakın neresi benim kapının. Benim evim nerede? Heh, burada. Şimdi bak bende bu var işte, yakalama. Ama takmıyorum. Çünkü bu daha güzel. Ya da onu takayım. Hadi taktım. Hadi inşallah katil olurum ya. Ben de oturayım. Acaba kim olacak? Bence ben olmayacağım. Ah be. Neyse. Böyle pahalı bir şeyler almaya çalışacağız. Arkadaşlar bu oyunu biliyorsanız yorumlara yazın. Ben kuzenlerimle oynuyorum. Çok iyi bir oyun. Katil yakında burada olacak. Hemen bir şeyler almaya çalışacağız. Bu oyunu anlatayım mı? Böyle pahalı şeyler almaya çalışıyoruz. Mesela bunun gibi. Mesela bunu aldım ya. Burada 2 lira. Mesela biz öldük ya. Bize 2 lira gelecek ya da kaçıncı. Allah katil geldi. İnşallah bayılmam. Gelme buraya. Ha, gitti galiba. Bakalım. Evet, gitmiş. Allah, bir bayıldı. Allah, buraya geliyor. Katil. Ah be, öldürdü bizi. Hadi biri kurtarsın beni. Biri yok mu? Aha, teşekkürler. Ha, gelin sizi de kurtarayım. Sen de gel. Ha. Hadi. Lan ne çabuk öldünüz. Bakın bunlar 5 lira. Mesela kaçınca bana 10 lira verecek. Ha, bu da 5 lira. Böyle pahalı şeyler almaya çalışıyorum. Allah katil geliyor. Allah önümdeymiş ya. Ben o Mert buradan geliyor sandım. Neyse. Allah. Kimse yok mu? Hayır, öldüm ya. Neyse.
Evet arkadaşlar, öbür tur başlayınca ben kamerayı açacağım. Öbür turda görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu turu katil kazandı herhalde. Maç bitti. Katil herkesi öldürdü. Aha, 413 liramız var. Az kalmış. Neyse. Katil olursak, böyle birilerini öldürsek, mesela birini baydım ya, böyle oluyor ya hani, ya bana yardım etmez. İşte burada bayınca 5 lira alıyorsun. Böyle adamlar böyle ölünce, yani mesela buraya gelince 20 lira alıyorsun. Yani 25 lira etti bir adam öldürmek 25. Yani böyle bayağı bir adam öldürürsen bayağı bir anlattık konuşuyorum. Bayağı bayağı bir adam öldürürsen bayağı bir para veriyor yani. O yüzden katil olmak çok güzel. <laughs> Ama oyunda. Gerçekte olmayın ha. Şimdi döverim ha. Şaka diyorum hem siz. Hadi yeni map yükleniyor. Hadi bakalım acaba kim katil olacak? Hop, hemen yapalım. Ben bir sinsiyim. Acaba kim katil olacak? Ah be, bir tık altındayım ya. Neyse, iyi şeyler toplamaya çalışacağız, yani pahalı. Oo, adamdaki kostüm de iyiymiş ha. Kılıcı da iyi. Neyse. Hemen oynayalım. Hadi, evet, geldik. Bu üst katı var. Arkadaşlar bu Roblox kapalı ya Türkiye'de. Nasıl girdiğimi bilmeyenler için VPN var bir tane. Böyle Play Store'a VPN yazıyorsunuz. Sonra onu açıyorsunuz. Onu etkinleştirince Roblox'a basıyorsanız girebiliyorsunuz. Tabii Roblox sizde varsa. Eğer sildiyseniz bir daha yükleyemezsiniz. Allah katil. Katil burada. Kaç kaç. Allah katil orada. Hemen onu gel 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 gel. Sana yardım edeyim. Ve arkadaşlar birilerini böyle diriltilince az önce yaptığım gibi 5 lira veriyor. Bakın görüyorsunuz, artı 5 lira. Para diyor. Ah, bunu al. Aa, buradan kaçacağız galiba. Hemen hemen hemen. Eğil. Çık. Allah, ne oluyor? Ha. Bak ya, burada da bir şey yok. Aa, sadece bir şey, bir tane bir şey aldım. Dolaba sak.
Hayır. Hayır. Ya nereden gördün? Hadi beni kurtarın ne olur. Ölmek istemiyorum. Git buradan. Hayır, o da onu da baymış ya. Bu nasıl katil? Tabii katil herkesi bayar ya. Doğru. Şöyle şunu al. Şunu da al. Aa, lastik lastik. Lastik de 5 lira arkadaşlar. Ya kimse yok mu? Yardım edin. Of ya. Acaba katil mi kazan? Aa, 22 lira. Yani şu an 10 lira kaldı o kutuyu açmamıza. Evet arkadaşlar. Oyun devam ediyor. Tabii yine yapacağız. Tur bitince görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu turu da katil kazandı. Şimdi oyuna devam edelim. İnşallah ben katil olurum ya. Hadi hadi hadi. Hadi çabuk çabuk çabuk. Acaba hangi şey oynayacak? Neler gelecek karşımıza? <clears throat> Hadi oynayalım. Niye hadi oynayalım dedim, ben de bilmiyorum. Ben bir deliyim galiba. Aa, burada ne var? Burada katil olunca geliyor galiba. Neyse. Ha, bence uzay laboratuvarı diyemiyorum. Laboratuvarı diyemiyorum ya. Laboratuvar, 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 laboratuvar. Bir boş verin siz, ben diyemiyorum. Tamam. Hadi inşallah ben katil olurum. Nereye gidiyorum? Hadi ben. Ben geldim değil mi? Ben. Ya of ya. Tamam, yine başkası. Bence bu turdan sonra kasayı açarız. O Malak 80, 877 bilmiyorum. Devam. Arkadaşlar. Aha. Bana para verdi. O zaman ben kutuyu açabilirim. Neyse. Ben yine toplayayım da. Daha fazla paramız olsun değil mi arkadaşlar? Aa, gördü beni.
Hadi be. Hayır. Yine bayıldık. Aha, kurtar beni. Hadi kurtar kurtar kurtar. Kaç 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 kaç. Kaçmam lazım. Evet arkadaşlar, kaçtık. Şimdi şuradan yukarı çıkalım. Şuradan mı gitsem? Evet. Burada. O zaman buradan gitmeyelim. Hemen gelin. Buradan gidelim. Ha, burada birilerini baydı. Hemen gel gel gel. Hayır, ya kurtaramadım ya. Kimse yok mu? Gel katil gel. Katil yanında olunca böyle birazcık canımız doluyor. Ama yavaş yavaş. Dur, katil burada. Gitme gitme. Gel kurtar beni. Ya bunu da baydı. Arkadaşlar o zaman ben bu tur bitsin geliyorum. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben şu an öldüm. Şimdi gelin kutuyu açalım hemen, sonra video bitecek. Hemen buradan buna basıyoruz. Şimdi envantere geldi. Buradan elmas kasa aç dedik. Acaba buna basacağım, buna basacağım. Ah, neyse bu da iyiydi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer videomu sevdiyseniz yorum yapın. Bir de abone olup like atın. Videomuz bu kadardı. Sıradaki oyun ne olsun yorumlara yazın. Görüşürüz.